Putin talimat verdi. Rus ordusu Ukrayna'yı işgale başladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'a askeri operasyon başlattıklarını duyurdu. İşte dakika dakika yaşananlar. Ukrayna ile Rusya arasında 2014 yılında başlayan gerginlik bugün itibariyle işgale dönüşmüş durumda. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada ayrılıkçı Donetsk ve Lugansk bölgelerini tanıma kararı almıştı. Modern Ukrayna'nın Rusya'nın desteğiyle kurulduğunu iddia eden Putin, Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinin Rus toprakları olduğunu öne sürmüştü. Ve işgal emri verildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bu sabah Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'a özel askeri operasyon başlattıklarını duyurdu. Putin'in açıklamasından satır başları şöyle: Rusya Ukrayna'yı silahsızlandırmaya çalışacak. Ukrayna'nın işgali Rusya'nın planları dahilinde değil. Ukrayna vatandaşlarına hitaben Kırımlılar seçimini yaptı. Adımlarımız tehditlere karşı öz savunmadır. Dış güçlere seslenmek istiyorum. Kim Rusya'ya tehdit oluşturmaya çalışırsa derhal karşılık verilecek. Rus halkının desteğine güveniyorum. Rusya son 30 yıldır NATO'nun doğuya doğru yayılması konusunda uzlaşmaya çalışıyor ancak hep aldatma, baskı ve şantaj girişimleriyle karşı karşıya kaldı. NATO'nun savaş makinesi Rusya'nın sınırlarına yaklaşıyor. Sovyetler Birliği 1980'lerin sonunda zayıfladı ve çöktü. Bu hepimiz için iradenin felç olmasının yok olmaya yol açacağı konusunda bir ders oldu. Kiev dahil çok sayıda şehirde patlamalar yaşandı. Ukrayna'nın başkenti Kiev ve Kharkiv şehrinde büyük patlama sesleri duyuluyor. Ukrayna İçişleri Bakanlığı ise Kiev etrafında yaşanan patlamalar roket saldırılarıdır açıklamasını yaptı. Kiev'in yanı sıra Harkov, Kramatorsk, Mariupol, Mykolaiv, Odessa kentlerinde ard arda patlamalar yaşandı.